Merci.
Teşekkürler. Serenay Hanım.
Bir dakika şunu verelim abi. Hayır abi ben istemiyorum.
Ee, çok uzun süredir hazırlanmadım. <laughs> Sadece biraz geniş geniş hazırlanmayı seviyorum. Çayımı kahvemi içerekten. Ee, o yüzden bir saat veremeyeceğim. Ee, Valentino giyindim. Ve Bulgari takıyorum.
Şey. Tamam mıyız?
Evet.
Serenay Hanım bir fotoğraf alacağım sonra
Şahmaran'ı boynumda taşıyorum diyorsunuz.
Her zaman.
Serenay Hanım buraya bakabilir miyiz efendim? Ha tamam bekliyoruz. Ne demek efendim sabaha kadar bekleriz. Evet.
Evet.
Tamam mıyız? Ben alacağım. Bulgar'ı bekliyorum.
İsim vermiyorsun.
Tamam. Evet buradayız. Tamam. Teşekkürler.
Hoş geldiniz Serenay Hanım.
Sağ ol.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Muhteşem hazırlanmışsınız. Nasıl hazırlandınız diyeceğiz ama çay kahve içerek galiba.
Evet ya, biraz öyle yani koşturmadan hazırlanmayı seviyorum. E, yavaş yavaş hazırlandım. Yani e, e, öğleden sonradan beridir aslında <laughs> masa başındayım ama e, güzel güzel hazırlandım.
Ee, ülkemizdeki değerli isimlere de artık dünya çapındaki markalar da sponsorluk yapıyor. Bunlardan önde gelenlerden de birisiniz. Şu an üstünüzdeki ve takılar da.
Çok teşekkür ederim.
Bu nasıl bir duygu? Dünya markalarının siz bizlerle buluşması.
Çok teşekkür ederim. Neden olmasın ya? Bu çok ilginç bir şey değil aslında. Harika bir şey. Bulgari'nin tabii ki e, temsilcisi olduğum için Türkiye'deki çok mutluyum. E, bunları taşımak da bana böyle bir gecede <laughs> çok heyecan veriyor, güç veriyor.
Harika.
Mutluyum. Sağ ol.
Peki neler yapıyorsunuz? Yaz geldi galiba, Şahmeran'ın ikinci sezonu çekilecek.
Hı hı.
Ee, ne zaman başlayacak çekimler? Yine Adana'da mı olacak?
Ee, evet, yine Adana'da devam edeceğiz. Ee, Haziran'ın üçüncü haftası gibi gitmeyi planlıyoruz.
Hı hı.
Bakalım, henüz e, tam netleşemedi ama önümüzdeki haftalarda netleşecek.
Hı hı. Peki Serenay Hanım.
Bugün kıyafet renginiz pembe. Bir özelliği var mı yoksa?
Evet. Yok, bir özelliği yok. Sadece pembe çok moda.
Bunlar gerçek sanıyorum.
Sere-
Yani şey.
Saçlar, mücevherlerim tabii ki gerçek. Evet, bunlar Bulgari. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Çok mersi. Görüşürüz.
Ama şey...
İbrahim.